Selamünaleyküm arkadaşlar, hayırlı günler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kum boncuklu böyle çıtı pıtı bir modelimi paylaşmak istiyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma da abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Önceden altının tığ battısını yapıyoruz. Tek seferde bitiyor modelimiz arkadaşlar. Bu arasına 3 tane zincir çekip bu şekil yapıyoruz. 6 tane arkadaşlar. Buraya bir tane zincir çekip örümcek yapıyorum. Örümceğimi yaptım. Buraya 8 tane boncuk alıyorum. Ve 3, 6, 7, 8. 8 tane boncuğumu aldım ve kapattım. Bakın bu şekil. Buraya 6 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6. 8 boncuğumun 4'ü bir tarafta, 4'ü bir tarafta kalacak şekilde bu şekil kapatıyorum. Buraya 3 tane zincir çekip 3 boncuk alıyorum. 3 boncuğumu aldım, bu şekil çeviriyorum. Yine 3 tane zincir çekip aynı yere arkadaşlar tepeye kapatıyorum. Yine 3 tane zincir çekip 3 boncuk alıyorum. Boncuğumu bu şekil çeviriyorum. 1, 2 ve 3 tane zincir çekip bakın bu şekil. Yine 3 tane zincirimi çekip 3 boncuk alıyorum. Çok kolay bir model arkadaşlar. Boncuğumu bu şekil çeviriyorum. 1, 2, 3 zincir çekip Ve kapatıyorum. Bakın bu şekil. Yine 6 tane zincir çekip 4, 5 ve 6. Şuradan boncuğumun arasına geçiriyorum. Bakın bu şekil. Yine örümcek yapıp arasında 4 tane 1, 2, 3 bırakıp 4. tığ battımı geçiyorum. Bakın bu şekil. Bu şekil devam ediyoruz arkadaşlar. 3 zincir çekip tığ battıma 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 3 tane 4 5 ve 6 tane yaptım arkadaşlar. Buraya bir zincir çekip örümcek yapıyorum ve 8 tane boncuk alıyorum. 8 boncuğumu aldım. 6 tane zincir çekiyorum. 5 ve 6. 4 bir tarafta, 4 bir tarafta kalacak şekilde boncuğumun arasından geçiyorum. 3 zincir çekip 3 tane boncuk alıyorum. Bakın şu şekil çeviriyorum arkadaşlar. Zincirimi öyle çekiyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3 zincir ve 3 boncuğumu alıp Yine 6 zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6. Bakın şuraya arkadaşlar. Bakın bu şekil. Oradan örümceğimi yapıyorum. 1, 2, 3. Dördüncü tığ battımı geçiyorum. Modelim bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. 3 zincir çekip umarım anlatabilmişimdir. Bence güzel bir model. Ütülenirse daha güzel olacak arkadaşlar. Düzenleyeyim şöyle. Hayırlı günler arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.